Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile birlikteyiz. Aynı zamanda çok da güzel bir haberle tabii ki. Hobihanem'e çok kaliteli özel türler, fil kulak lepistesler geldi. Gerçekten vasıf olarak çok üst düzeydeler fil kulaklar. Hobihanem'de daha önceki videolarda söylediğim gibi özel türlerim vardı ama çok birebir dört dörtlük özel türler değillerdi. Ama bunlar gerçekten çok başarılılar. Direkt yurt dışından gelen balıklar. Fil kulaklar. Şöyle bakar mısınız kulaklarına maşallah. Erkekler olsun, dişler olsun. Çok vasıflılar. Çok kaliteliler. 4 erkek 5 dişi var ama erkeğin birisi gördüğünüz gibi sıkıntılı. Büyük ihtimalle onunla devam edemeyeceğiz. Ama 3 erkek 5 dişiyle yolumuza devam edeceğiz. Şu maşallah kulaklar gayet olması gerektiği gibi kocaman kulakları var. İnşallah bunların bol bol yavrusunu alacağız ve üretime bunlarla devam edeceğiz. Akvaryuma balık ekleme ile ilgili bir videom vardı. Şimdi yukarıya sağa eklediğim linkten ona ulaşabilirsiniz. Orada da detaylı anlattığım gibi poşetin içindeki suyla akvaryum suyunun ısısının dengelenmesini bekliyorum şu anda. Bu dengeleme gerçekten şart. Yoksa balıklarımız hastalanabiliyor. Eklediğim videoda bunların detaylarını izleyebilirsiniz zaten. Maşallah. Şu anda poşetin içinde çok net görünmüyorlar ama biraz sonra eklediğim zaman zaten akvaryum için ekledikten sonra da videoya devam edeceğim sizlerle. Bundan sonra zaten tüm gelişmeleri öncesinde olduğu gibi fil kulak lepisteslerin gelişmelerini videolarla sizlerle paylaşacağım. İnşallah güzel bol bol yavrularını alabilirim. Yarım saat kadar ben suyun ısınmasını beklerim. Ben beklerken videoyu durdurayım. Daha sonrasında devam ederiz akvaryuma ekledikten sonra balıkları. Fil kulaklarımızı akvaryuma ekledik. Artık rahat rahat gezinebilirler.
Balıkların formları, şekilleri, şemalleri gayet yerinde. Özellikle şu dişi maşallah gerçekten tam olması gerektiği gibi. Ama dediğim gibi balıklar kısmen daha küçük zaten. Tam full damızlık olana kadar bütün formları olması gerektiği şekle gelecek diye tahmin ediyorum. Şu andan belli çünkü gayet kaliteli oldukları. Dediğim gibi yurt dışından, Singapur'dan direkt gelen balıklar bunlar. Hobihanem'e bugünden itibaren giriş yaptılar. Maşallah. Hobihanemizin kalitesini yavaş yavaş arttırmaya başlıyoruz. Evet, bugünlük de videomuz bu şekilde olsun. Hobihanem kanalının aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Yanındaki zili aktif hale getirerek de eklediğim her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Her gün saat 10'da en az bir video yüklüyorum. Hobihanem'den görüntüler, faydalı bilgiler çekip sizlerle paylaşıyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur videolar.
Bugünlük de benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.